Başladık. Vallahi başladık. Tamam tamam Tosunum, tamam tamam sensin. En büyük sensin. Hiçbir şey yapmayacağız.
Sinirlen.
Tamam.
Sakin ol Rocky.
Enjeksiyon falan yaparken çekecek misiniz?
Ben ben
Bu da poz veriyor he. Şer.
Efendim?
Tamam aşkım. Tamam tamam tamam. Tamam. Hmm. Hmm.
Senin tipini yerim.
Aa, burada altıdan sonra.
Cumartesi günü ee, öğlen vakitlerinde e, sekizinci kattan düştü e, anamneziyle getirilen smokin ırkı kedimiz e, yapılan tetkiklerden sonra femur kemiğinin, yani vücudun en uzun kemiği deriz, femur kemiğinin e, kondilünde tam alt kaval kemiğiyle birleşen yerden e, kırıldığını, boyun kısmından kırıldığını tespit ettik. Salter Harris tipi dediğimiz kırık. Şöyle yakınlaşarak göstereyim. Şöyle. E, akşamına planını, programını yaptıktan sonra operasyonu aldık. Operasyonla öncesinde e, uygulayacağımız tetkikle operasyon sırasında e, uygulanan tetkikler arasında bazen değişiklik olabiliyor. E, olması gereken, e, kullanmamız gereken malzemenin dışına çıkmak zorunda kaldık. Onun da sebebi e, simfisis dediğimiz tam böyle kıkırdak dokunun olduğu yerde e, çatlakların olmasıydı. Biz de mecburiyetten plak takmak zorunda kaldık. Ameliyat da gayet iyi geçti, başarılı geçti. Şimdi de gayet iyi. E, yeme içmeye de başladı. Bugün ikinci günümüz. E, inşallah daha da iyi olacak.
Sekizinci kattan mı düştü peki?
sekiz.
Peki mucize değil mi? Yani diyebilir miyiz?
sekizinci kattan e, kurtulması gerçekten mucize. E, iç organlarında da bir hasar yoktu. Büyük ihtimal ama e, orta katlardan bir yerden basıncı kesecek bir yerlere, yumuşak bir branda, tente gibi bir yerlere de e, öncesinde temas ettiği aşikar.
Peki
Yoksa direkt düşmeyle birlikte bu kadar rahat atlatması zordu.
bu tarz vakalarla siz karşı, karşılaşıyor musunuz?
Tabii sık sık karşılaşıyoruz. Sıcaklığın artması, eee, sıcaklığın artmasıyla kedilerin cinsel eee, aktiviteleri de hızlanıyor. Çünkü gün ışığının uzamasıyla birlikte eee, kısırlaştırmanın önemi burada eee, gün yüzüne çıkıyor. Tabii onun dışında kediler içgüdüsel avcılık içgüdüsüyle birlikte sineklere, kuşlara, böceklere de e, yüksekten atladığı olabiliyor. Burada da tabii sinekliğin, koruyucu önlemlerin önemi büyük önem arz ediyor. Bakayım hatta direkt sizin için.
Neyin var senin?